Sen de orada mıydın?
Evet, oradaydım.
Kim kullanıyordu arabayı?
Şerif. Şerif kullanıyordu. Ama benim yüzümden oldu. Ben istedim. Baklava istedim.
Tamam, anladım.
Ne yapacaksınız bize? Hapishaneye mi gireceğiz savcı amca?
Korkma evladım, korkma.
Ne oldu? Ne sordular?
Arabayı kim kullanıyordu diye sordular.
Ecevit kullanıyordu deseydin.
Dedim zaten.
Ecevit hanginiz?
Benim.
Gel benimle.
Otur.
Ne olur savcı amca bırak arkadaşlarımı. Ben yaptım. Ben kaçırdım arabayı. Ben çarptım adama. Yalnızdım. Yoktu onlar.
Mahkemede hakime anlatmışsın. Arkadaşlarının adını vermişsin.
Değiştiririm ifademi. Korkmuştum derim. Yanlış hatırladım derim. Olmaz mı savcı amca? Olur.
Olmaz. Arkadaşın itiraf etti. Arabadaymış o da, sizinleymiş.
Çok mu kalacağız içeride? Karanlıkmış orası. İbo korkak karanlıktan. Ben gireyim tek. Ne olur savcı amca.
Şerif, nereye götürüyorlar bizi? Çok kötü bir yer mi?
Yok ya, ne alakası var? Zaten kalacağımız 2-3 gün.
Ya 3 günde çıkamazsak Şerif? Olur mu öyle bir şey Şerif?
Yok ya, olmaz öyle bir şey. Hem gideceğimiz yerin kocaman bahçesi varmış.
Gerçekten mi?
Tabii, bütün gün maç yaparız.
Oho, çabucak geçer o zaman.
Zaten sen varsın Şerif. Olmadı, kaçırırsın bizi değil mi?
Birlikteyiz işte. Daha ne istiyorsun? Arayan yok, soran yok.
Yaşadık desene İbo.
Yaşadık yaşadık.
Şımarmayın lan.
Orası bana ait birader.
Eyvallah kardeşim, senin olsun.
Senin gibileri iyi bilirim. Ağır abi takılırsınız değil mi? Allah bilir içinden tir tir titriyorsundur. Anne, anne kurtar beni buradan.
Ya sabır. Ya sabır Bilal, sakin ol, emniyettesin, unutma.
Ben 3 kere girdim çıktım içeri. Senin gibi parlak bebeleri içeride ne yapıyorlar iyi bilirim.
Senin gibi ben ne yaparım bilir misin?
Ne yaparım? Ne yaparım? Ne yaparım lan? Ne yaparım biliyor musun? Söyle! Ne yaparım lan ben? Söylesene! Konuşsana! Allah bunu! Konuşsana! Anlatsana! Anlat! Anlat lan!